Selam dostlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda dört Mart maçlarını değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizden ricam emeğimin karşılığında videoya bir beğeni atarsanız sevinirim ve maç tahminleriniz de varsa maç tahminlerinizi yorumlara bekliyorum sevgili dostlar. Evet, bu arada katıl üyelerine yüksek oranlı tercihli maçlar da paylaşıldı arkadaşlar ve ideal oranlı tercihlerde paylaşımları yapıldı. Ee, zaten ekranda da görmüş olduğunuz gibi yaklaşık iki maçın arkadaşlar on ikiye yakın oranı var. Yani on bir buçuk on iki civarı bir oranı var. İki maçta da yüksek oranlı tercihler bu arada. Katıl üyeleri oradan görüyor zaten. Aklına yatanlar varsa arkadaşlar, isteyenler tek maç alarak oynasın, İsteyenler iki maçı birleştirsin sevgili dostlar. Zaten tek maçın neredeyse üç elli küsür oranı mı ne var yani arkadaşlar. İsteyen tek maç olarak bırakır, isteyen diğer üç küsür oranlı maçı yanına ekler, on bir on iki oran denemesi falan yaparsınız sevgili dostlar. Ben iki maçı da ekledim. Keyiflik olarak değerlendirdim. Ee, sizler de bu tür paylaşımları hem ideal oran paylaşımlar olsun hem yüksek oranlı tercihleri görmek isterseniz arkadaşlar kanalın ana sayfasına geliyorsunuz. Bakın ekranda üyelerimiz yazıyor sevgili dostlar. Yanında böyle katıl yazıyor bakın. Katıl butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Kanala destek bölümü var. Kanala destek olmak isteyenler içindir arkadaşlar. Burası sadece kanala destek bölümüdür bakın. Yani paylaşımları göremezsiniz. Buraya kanala destek olmak isteyenler oluyor arkadaşlar. E, fakat ayrıyeten de paylaşımları da görmek isteyenler, e, ben hem kanala destek olmak istiyorum derseniz hem de paylaşımları da görmek istiyorum, aklıma yatan maçlar olursa değerlendirmek istiyorum derseniz arkadaşlar, oradan YouTube Topluluk Odası bölümü var. Bakın altında orada zaten yazıyor ideal ve yüksek oranlı maç paylaşımları diye. Oraya üye oluyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Üye olduktan sonra kanalın bakın burada üyelik sekmesi var. Üyelik sekmesi olsun, topluluk sekmesi olsun, olsun buralardan takip edebilirsiniz arkadaşlar yapılan paylaşımları. Evet, zaten üyeler e, bildirimleri açıksa paylaşım yapıldığı zaman otomatik olarak size zaten bildirim de geliyor arkadaşlar. Evet, oradan takip edersiniz, bakarsanız yapılan paylaşımlara, aklınıza yatan maçlar olursa alırsınız, isterseniz kuponlarınızı da değerlendirirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, gelin şimdi cumartesi günü maçlarına geçelim arkadaşlar. E, bu arada maç tahminleriniz varsa yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Sizlerin de kuponlarınız varsa kuponlarınızı yorumlara yazın arkadaşlar. Ve bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayalım sevgili dostlar. yüz elli iki yüz beğenilere gelirim arkadaşlar. Evet. Şimdi Manchester City Newcastle United İngiltere Premier Ligi'nde bir maç oynanacak arkadaşlar. Zaten e, hafta içinde Arsenal takımı eksik maçı vardı bildiğiniz üzere. O maçı tamamladı. Yani yirmi beşinci maçını oynadı Arsenal ve o maçını da dört sıfırlık gibi bir net bir skorla kazandı sevgili dostlar. dört buçuk altında maç sonu bir olarak zaten bir kırk iki civarı mı ne oran vardı ya da bir kırk bir olması lazım. Üyeleri de o şekilde paylaşımda bulunmuştum ben arkadaşlar o maçı.
dört sıfıra kadar geldi yani Arsenal. Adamlar dörde atıyor hala gidiyor yani. Kıl payı gidecek de az kalsın yani. beşe atsalar kupon bay bay olacak yani. Tercih mercih falan filan. Gidecek. Fakat iyi bari dörtte kaldılar da geldi oradaki tercihimiz yani. Acayip futbol oynadı Arsenal de orada arkadaşlar. E, Manchester City şimdi puan farkı beşe çıktı değil mi? Şimdi kimle oynuyor? Newcastle United. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi sen Manchester City'sen burada bir stilini göstereceksin artık. Yani madem Manchester City'sin değil mi? Şimdi Newcastle İngiltere Premier Ligi'nde bu sezon iyi giden takımlardan biri yani. Baktığımız zaman bu takım çok iyi arkadaşlar. Bakın ilk beşte yer alan bir takım. kırk bir, kırk bir puanı bulunuyor. Bu takım zaten hatırlayın birçok takımı zaten zorluk çıkardı. E, iç sahada özellikle on iki maçın altısında kazandılar da deplasman performansa bakalım. on bir maçta on altı gol atmışlar. Yani dediğim gibi arkadaşlar Newcastle onu yapmış bunu yapmış. City sen sen kardeşim burada Manchester City'ni göstereceksin. Şampiyonluğa oynamak istiyorsan bu maçı kazanacaksın kardeşim. Maç sonu bire oran yok bizim burada. Muhtemelen yurt dışındaki arkadaşlarımız bunu değerlendirir. bir kırk civarı oranı vardır. Her türlü orada bizim burada bir yirmi yedi ufak açmışlar. Fakat arkadaşlar bizim burada da bir kırk oran nasıl değerlendirilebilir? İlk yarıdan Manchester City'nin bulacağı bir gol arkadaşlar. İlk yarıda ben Manchester City'den bir gol bekliyorum burada. Orana bakın tam bir kırk arkadaşlar. Aklınıza yattıysa isteyenler varsa değerlendirebilir. Manchester City kendi oyununu oynasın. Bunu atsın, bunu atsın, bunu atsın. Devreye de bir sıfır önde gider diye düşünüyorum arkadaşlar. Hani öyle çok da ilk yarıdan da gol olacağını düşünmüyorum maçta. Bakalım sizlerin de maç tahminleriniz varsa yorumlara bekliyorum. Evet, geçelim diğer maça. Almanya Bundesliga'da oynanacak Mönchengladbach'la Freiburg karşılaşması. Şöyle her iki takıma göz attığımız zaman da son maçını Gladbach Mainz deplasmanında dört sıfır kaybetti. Ondan önce Bayern Münih'e karşı üç ikilik bir galibiyeti vardı arkadaşlar. Freiburg takımı da Bayer Leverkusen'le bir bir berabere kaldı. Ondan önce galibiyet serisi vardı. iki bir ve iki sıfırlık gibi skorlar elde etmişti Freiburg takımı da. Bu sezon Almanya Ligi'nde iyi giden takımlardan bir tanesi. Freiburg kırk bir puanı bulunuyor. Mönchengladbach da zaten Almanya Bundesliga Ligi'nde gol atıp da gol yemeyi seven takımlardan biri. Neredeyse ya, bakın yani yirmi iki maçta yani kırk gol atmış, kırk gol yemiş diyebiliriz arkadaşlar düz hesaptan yani. İki katı gol atmış, iki katı gol yemiş bu takım. Yani baktığımız zaman da. Ve bu arada içeride de on bir maçta da yirmi beş tane gol bulmuş bu takım yani. Düşünün yani çoğu golünü hep kendi evinde bulmuş Mönchengladbach takımı. E, zaten Freiburg gol sıkıntısı yaşamıyor. Deplasmanda onlar da on bir maçta on altı tane atmış fakat iki katı gol yemiş kalesinde. yirmi üç tane gol yemişler. Maçta ben gollü maç bekliyorum arkadaşlar. İki takım da birbirine ben gol atmasını bekliyorum. Benim buradaki ideal tercihim karşılıklı gol var bir kırk gibi bir oran açmışlar. Aklınıza yattıysa isteyenler değerlendirebilirler.
Evet, devam edelim. Geçtik bir diğer maça, Mainz'la Hoffenheim karşılaşması. Şimdi sevgili dostlar, bu maçta da ben şöyle düşünüyorum. Mainz'ın zaten bu arada Mainz'da çıkışta değil mi? Aynen, son maçlarını kazanmışlardı bunlar. Evet bakın üçte üç yaptı bu takım arkadaşlar. üç bir, üç iki ve dört sıfırlık galibiyetleri var. Son maçlarda zaten baktığımız zaman da genelde hep maçları golle geçiyor arkadaşlar. Yani bu, bu takım maçlarında ortalama en az üç gol çıkıyor. Genel olarak baktığımız zaman da. E, Hoffenheim'e bakalım arkadaşlar. Zaten on altıncı sırada ve yirmi iki maçta kırk bir tane gol yemiş bu takım <laughs> sevgili dostlar. Yani acayip gol yiyor bu takım. E, atarsa atıyor fakat genelde yiyorlar arkadaşlar. Son maçlarına baktığımız zaman da e, bayağı arka arkaya mağlubiyet serisi var. Onlar da kazanamıyorlar. Son maçları alt bitiyor. Fakat ondan önceki son iki maçını geçelim. Diğer maçlara baktığımızda hep arka arkaya arkadaşlar. Yanılmıyorsam bunların bir sekiz dokuz maçı karşılıklı gol var ve iki buçuk gol üstü sonuçlandı arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz zaten yaklaşık olarak sekiz maç arka arkaya karşılıklı gol var ve iki buçuk gol üstü olarak sonuçlandı. Son iki maçı iki buçuk alt olarak sonuçlandı. E, bu takım da kazanmak isteyecek. Yani Hoffenheim ne yapacak? Burada savunma yapmayacaktır. Mainz da son dönemde formda. Gollü bir maç bekliyorum arkadaşlar ben. Bu maçta totalde üç gol bekliyorum. iki buçuk üst karşılıklı gol var. Seçeneklerine gidebilirsiniz. iki buçuk üstte bir elli açmışlar. K G var'a bir kırk dört. Ee, double bahis de yapabilirsiniz arkadaşlar. Double nedir? Şimdi şöyle ikili bahis yani. Karşılıklı gol var. iki buçuk gol üstü aynı anda. Bakalım ona ne açmışlar. Hem karşılıklı gol var, iki, iki buçuk gol üstüne. Şöyle baktığımızda sevgili dostlar. Neredeydi lan bu? Ee, ha burada iki buçuk üst K G var. Bak bir altmış sekiz, bir yetmişe gibi yakın oran açmışlar arkadaşlar. Fakat ideal tercihim iki buçuk üst bir elli. Temiz oran. Maçın üç sıfırda var çünkü. Yani olabilir. Bir Mainz tarafından veya Hoffenheim tarafından. Çünkü o çok açık futbol oynuyor Hoffenheim arkadaşlar. O yüzden üç gol bekliyorum. Sizlerin de maç tahminlerinizi yorumlara bekliyorum. Evet, devam edelim. İngiltere Premier Ligi'nde saat on sekizde oynanacak bir maç, Arsenal Bournemouth. Arkadaşlar yani bu maçta fazla bir şey konuşmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Arsenal hata yapmak istemeyecektir. İlk yarıdan kendi evinde işini bitirecektir rakibinin diye düşünüyorum arkadaşlar. Maç hızlı başlarlar. Dediğim gibi Arsenal de formda şu an. Oyuncuların da moralleri yüksek. Kazanırlar arkadaşlar. İlk yarı bir tercihine gitmek isteyen gidebilir. bir kırk üç oranı var. İlk yarı gol atar oranı var mı Arsenal'ın? Bakalım. Arsenal ilk yarı gol atar. Birinci yarı ev sahibi bir buçuk gol üstü bakın. bir otuz. Yani bir yirmi sekiz civarı oranı var. bir yirmi yedi açmışlar. bir yirmi yedi, bir yirmi sekiz, bir otuz düz hesap diyelim. Oranı var. E tabi yurt dışında bunlar bir kırk. Tertemiz orandır arkadaşlar. E bizim buradakiler tabii ki değerlendirmek isteyenler varsa bir yirmi sekiz gibi bir oran açmışlar. İlk yarı Arsenal gol bulmasını ben bekliyorum arkadaşlar. Ha, baktınız bir yirmi sekiz az geldi derseniz ilk yarı bire yönelin arkadaşlar. bir kırk üç civarı bir oran açmışlar. Arsenal'den burada ilk yarıda goller ve ilk yarı önde kapatmasını bekliyorum. Evet, maç tahminlerinizi yorumlara bekliyorum. Devam edelim.
Kendi ligimizden bir maç arkadaşlar. Kayserispor Fenerbahçe. Evet, bu maçla da ilgili varsa maç tahminlerinizi yorumlara bekliyorum sevgili dostlar. Zaten e, maçta bayağıdır biliyorsunuz maç oynamıyorlardı. Şimdi maça çıkacaklar. E, zaten farklı olaylar da oldu yani arkadaşlar. Bu maçta biliyorsunuz şimdi Kayserispor bir şeyler açıklaması yaptı. E, işte Fenerbahçe taraftarı alınmayacak falan filan bilmem ne. Yani futbolun içine siyaset falan da girdi. Yani burada iyice artık bu Fenerbahçe'yi daha mı çok motive edecek falan filan göreceğiz, izleyeceğiz. Kadrolara baktığımızda Kayserispor zaten bu sezon içeride arkadaşlar her takımı zorladı. Bakın iç sahada bu takım her takımı zorladı. Sıkıntı yarattı yani her takıma. Fakat kadroya baktığımızda Fenerbahçe'nin kadrosu iki takımı da kıyaslanmayacak kadar güçlü arkadaşlar. Fenerbahçe'nin kadrosu yani, değil mi? Bunda hepimiz hemfikirizdir. İki takımın kadroyu koy, Fenerbahçe'nin kadrosu çok çok daha ağır basar. Yani ikisi çıksın kendi oyununu oynasın, Fenerbahçe kazanır arkadaşlar. Yani düz mantık ya bu. Yani benim düşüncem bu şekilde. Fenerbahçe'den galibiyet bekliyorum. Baktınız çok sıkıntı diyorsanız sizin için taraf. Tarafa çünkü bir yetmiş açmışlar arkadaşlar. Gayet güzel oran gördüm ben burada. Fenerbahçe'de puan kaybı yaşamak istemeyecektir. Çünkü Galatasaray zaten puan farkını açmıştı. Burada kazanmak isteyecektir Fenerbahçe. bir yetmiş benim buradaki Fenerbahçe galibiyeti ben bekliyorum burada arkadaşlar. Fakat siz e, baktığınız taraf sıkıntı derseniz karşılıklı gole gidin arkadaşlar. Oranı bir kırk beş bakın. Neden? Çünkü Fenerbahçe'nin ben bu maçta gol atıp gol yemesini bekliyorum. Skor beklentimi söyleyeyim arkadaşlar. iki bir Fenerbahçe galibiyeti. Benim bu maçta skor beklentim Fenerbahçe'den iki birlik galibiyet arkadaşlar. Sizlerin de maç tahminlerinizi yorumlara bekliyorum. Evet, aklınıza yatan maçlar varsa isterseniz değerlendirebilirsiniz. Sevgili dostlar, kanala destek olmak isteyenler katıl butonundan kanala destek olabilirsiniz. Ayrıca yapılan paylaşımları da görmek isterseniz katıl butonundan YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak yapılan paylaşımları görebilirsiniz sevgili dostlar. Değerlendirecek arkadaşlara bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.